Herkese merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Türkiye'nin yakışıklı, karizmatik oyuncularından olan Çağlar Ertuğrul'dan ve güzeller güzeli kadın oyuncusu Deniz Baysal'dan özel paylaşımlar hazırladım. Muhteşem ikilinin yepyeni fotoğraflarından, aşk dolu görüntülerinden, özel karelerinden, eğlenceli fotoğraflarından kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın.